Merhaba arkadaşlar. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Adalet Ön Lisans Programı çerçevesinde hazırlamış olduğumuz Ceza Hukuku dersinin üçüncü ünitesine hoş geldiniz. Bu ünitemizde ilk önce cezai sorumluluğun gelişimi ile başlayacağız. Ee, cezai sorumluluk nasıl gelişmiştir ve manevi unsurla ilgili hükümler nelerdir sorusuna cevap arayacağız. Günümüz ceza hukukuna hakim olan fiilin subjektifliği ilkesi, suçtan söz edilebilmesi için failin kanuni tipe uygun ve zararlı bir fiili gerçekleştirmesinin yeterli olmadığını, ayrıca bu fiilin psikolojik yönden de faile bağlanabilmesi gerektiğini, yani suçu oluşturan fiil ile fail arasında sadece nedensel bir bağın değil, aynı zamanda psişik bir bağın da bulunmasını ifade eder. Bu husus cezai sorumluluğun subjektifleştirmesi sürecinin bir sonucudur ve insan düşüncesinin çok önemli bir zaferini oluşturur. Günümüzde hakim olan kusur sorumluluğuna göre kişi ancak kast veya taksirle ortaya koyduğu psikolojik yönden de kendisine ait olan fiilinden sorumlu tutulur. Bir fiilin suç olarak nitelendirilebilmesi için kişinin bunu maddi olarak gerçekleştirmesi yetmez. Aynı zamanda kusurlu olarak, yani kast veya taksirle gerçekleştirmiş olması da aranır. Bu tür sorumluluk artık vazgeçilmesi mümkün olmayan bir uygarlık ilkesini oluşturur. Kast nedir ve çeşitleri nasıl sıralanabilir? Kast, kusurlu iradenin tipik şeklidir. Kast, suçun hukuki tanımındaki unsurların bilerek ve istenerek gerçekleştirilmesidir. O halde kastın varlığı için iki unsur aranacaktır. Bunlar suçu oluşturan fiilin kanuni tanımında yer alan unsurların bilinmesi ve söz konusu fiilin irade edilmesi, yani istenmesidir. Kastla ilgili olarak çeşitli ayrımlar yapılmaktadır. Bunlardan birincisi doğrudan kast ve dolaylı kast ayrımıdır. Doğrudan kast, failin gerçekleşmesini hedef aldığı sonuçlara ilişkin kastı iken, dolaylı kast, fail tarafından muhtemel, hatta sadece mümkün olarak görülen sonuçlara ilgili kasttır, ilişkin kasttır. Bu konuda yapılan bir başka ayrım ise genel kast ve özel kast şeklindeki ayrımdır. Kanun sadece maddi fiilin bilinçli ve irade olmasını yeterli kabul ettiği, suçun varlığı için faile harekete geçiren amacın önem taşımadığı hallerde genel kast söz konusudur. Buna karşılık kanun maddi fiilin bilinçli ve irade olmasından failin özel bir amaçla hareket etmesini gerekli kıldığı hallerde özel kast sonusudur. Özel kast söz konusudur.
Başka bir ayrım ise ani kast, düşünce kast ayrımıdır. Ani kast, ani bir karara dayanan ve hemen gerçekleştirilen kasttır. Düşünce kastı ise suç işleme kararı ile bunun gerçekleştirilmesi arasında nazara alınabilecek bir süre geçmiş olması halidir. Kast. Taksir nedir ve çeşitleri nasıl sıralanabilir? Kusurluluğun ikinci türü olan taksir istisnai bir nitelik taşır. Yani bir fiilin taksirli şeklinde cezalandırılabilmesi için bunun kanunda açıkça öngörülmüş olması gerekir. Taksirin esasını failin uyulması zorunlu davranış kurallarına uymak suretiyle önleyebileceği bir fiili bu kuralları ihlal etmek suretiyle istemeyerek gerçekleştirmiş olmasından dolayı kınanmasında aramak gerekir. İki türlü taksir söz konusu olur. Bilinçli taksir, bilinçsiz taksir. Bilinçli taksir failin sonucu öngördüğü ancak istemediği hallerde söz konusu olan taksirdir. Bilinçsiz taksir ise neticenin öngörülmediği hallerde söz konusu olan taksirdir. Sonucu nedeniyle ağırlaşan suçların manevi unsuru nasıl düzenlenmiştir? Suçun varlığı için gerekli olanın ötesinde zararlı veya tehlikeli bir sonucun meydana gelmesi halinde cezası ağırlaştırılan suçlara sonucu nedeniyle ağırlaşan suçlar denir. Kanunun iki yüz yirmi üçüncü maddesinde bir fiilin kastedilenden daha ağır veya başka bir neticenin oluşmasına sebebiyet vermesi halinde kişinin bundan dolayı sorumlu tutulabilmesi için bu netice bakımından en azından taksirle hareket etmesi gerekir denilmektedir. Buna göre sonucu nedeniyle ağırlaşan suçtan söz edilebilmesi ve bu suçun varlığı için gerekli olan ötesinde meydana gelen zararlı veya tehlikeli sonuç nedeniyle cezanın ağırlaştırılabilmesi için failin bu suç yönünden en azından taksirli olması gerekmektedir. Suçu ortadan kaldıran subjektif nedenler nelerdir? Suçu ortadan kaldıran objektif nedenler hukuka uygunluk nedenleridir. Subjektif nedenler ise manevi unsuru yani kusurluluğu ortadan kaldıran nedenlerdir. Failin kusursuz sayılmasını sağlayan bu nedenler beklenmeyen durum, zorlayıcı neden, maddi zorlama, hata ve sapmadır. Bir. Davranışın faile ait olmaması. Bir kısım nedenler davranışın psişik yönden faile ait olmasını engellemekte. Bir başka deyişle fail ile davranış arasındaki psişik bağı ve dolayısıyla her türlü sorumluluğu ortadan kaldırmaktadır. Beklenmeyen durum veya kaza, tesadüf, sonucun subjektif olarak yani failin durumu veya mesleği gereği sahip bulunduğu veya bulunmadığı gereken bilgilere göre öngörülebilir olmaması, dolayısıyla failin basit bir hafiflikle dahi kınanamayacağı durumdur.
Örneğin kurallara uygun bir şekilde giden bir sürücünün balkondan hemen önüne düşen çocuğa çarpması olayında olduğu gibi. Beklenmeyen durum Türk Ceza Kanunu'nda düzenlenmemiştir. Ancak nedensellik bağı ve kusurluluk konusundaki genel ilkeler karşısında esasen buna gerek de yoktur. Zorlayıcı neden, yani mücbir sebep, faile yabancı olan ve faili karşı konulamaz ve önlenemez bir biçimde belli bir davranışa zorlayan bütün doğal güçleri ifade eder. Bu durumda insan hareket etmez, ettirilir. Örneğin inşaat iskelesinde çalıştığı sırada esen şiddetli bir rüzgarın etkisiyle aşağı düşen ve oradan geçen bir kişinin ölümüne neden olan kimsenin durumunda olduğu gibi. Şiddet, maddi zorlama. Karşı konulamaz bir gücü oluşturur ve dolayısıyla zorlayıcı bir nedenin türüdür. Ancak burada kaynağın doğal güçlerden değil, insandan olan bir zorlama söz konusudur. Bir başka deyişle bir kimsenin bir başka kişi tarafından suç işlemek zorunda bırakılmasıdır. Örneğin hakareti içeren bir mektubu imzalamaya maddi şekilde zorlanan kimsenin veya bağlandığı veya hareket edemez hale getirildiği için müdahale edemeyen polis memuru durumunda olduğu gibi. Tehdit, manevi zorlama. Maddi zorlama ile karıştırılmamalıdır. Maddi zorlamada failin iradesi tamamen yok olmuştur ve dolayısıyla davranışın ona ait olduğunu söylemek pek mümkün değildir. Manevi zorlanmada ise gelecekteki bir zarar tehdidiyle zorlanmış olsa bile bir irade söz konusudur. Dolayısıyla bu hallerde davranışın faile ait olmadığını söylemek mümkün değildir. Bununla birlikte ceza kanunu faile yönelik manevi zorlamanın, yani tehdit veya korkutmanın muhakkak ve ağır olması durumunda zorlananın değil zorlayanın fail sayılacağını ve zorlananın cezalandırılmayacağını hükme bağlamıştır. Ceza hukukunda genel olarak hata. Bir kısım nedenler vardır ki bunlar davranışın faile ait olmasını etkilemeksizin kastı ve hatta taksiri ortadan kaldırırlar. Hata bazı türleri yönünden bir, böyle bir nedendir. Genel anlamda hata düş dünyada ait olan bir şey gerçekte olduğu gibi değil, yanlış bir biçimde tanınmasına, bilinmesine neden olan zihinsel bir durumdur. Kural üzerindeki hata. Kural üzerindeki hata ve hukuki hata bir değerlendirme hatasıdır. Yani duyu organları tarafından doğru olarak algılanmış bulunan bir gerçekliği, gerçekliğin normun bilinmemesi veya yanlış yorumlanması nedeniyle yanlış bir değerlendirmenin ortaya konulmasıdır. Fiil üzerindeki hata. Fail ceza normunun doğru bir bilgisine sahip olmasına rağmen bu norm tarafından yasaklanan fiilden farklı bir fiili gerçekleştirdiğine inandığına, ancak aslında normun yasakladığı fiili gerçekleştirdiğinde suç oluşturan fiil üzerinde hata söz konusudur. Sapma halleri. Üç türlü sapma söz konusudur. Birincisi hedefte, yani şahısta sapma. İkincisi suçta sapma. Üçüncüsü de nedensellik bağında sapmadır.